Beş tane sürekli çıkması iğrenç bir şey ya. Aleyküm selam Meriç'im, hoş geldin. Meriç, sabah sakın sorma, cevaplayamam. Günaydın günaydın.
Selam gençler, selamlar. Günaydınlar, hepinize merhabalar. Merhaba, dünyaya hoş geldiniz. <laughs> Günaydın, günaydın. Ben... Tamam hadi bir dakikaya geliyorum. Saatler mi olsun? Niye kız? Şey niye lan? Estağfurullah canım, şey daha sabahın körü. Aa sen niye mutsuzsun? Ne oldu? <laughs> Her gün tıraş oluyor. Tıraş olmadım, hala aynı. Bak. Gece vardiyasında mı? Gecedeyken sakallar pek uzamıyor. Gece vücut biraz daha yavaş çalışıyor. En azından benim gördüğüm öyle. Sürekli gece vardiyası tıraş oluyorum çünkü ben. Kim voley alışıyor? <laughs> Arda'ya bir ara şey yapalım. Balığı alalım. Zaten beş yüz G B. elli G B'ını zaten Windows var. elli de Valorant. Hello chat. A D C'm hoş geldin. A C D'yi biraz tanıyalım. A C D kimsin? Necisin? Ne yapmayı seversin? Nelerden hoşlanırsın? Anlat bakalım bize. Genç bir arkadaşımız. Videosuna bakalım. Roblox sayayım. Roblox iyidir. Ses gelmiyor mu şeyden ya? Bakayım. Geliyor, tamam, okey. Valorant bugün oynamayız ya. Valorant şu aralar pek salmıyor. Şu an sadece Brawl Stars. Antep'tesin. Vay Diyarbakır yoluna hey. Antep'in amamları. E T S D sözcüsünde var birkaç oyun. Aynen. Ama şey gençler, ben bu gece izinliyim. Ee, haftaya ben gündüz varis iptal oldu. Ben yine gecedeyim. Selam selam Oyun Ghost, hoş geldin. Oyun Ghost'un. Oyun Ghost da biz. Sahip çıkalım dedeye. Kız Ayten sen neredesin? Bir gün de baba kesin. Helal olsun. Bakalım. Sen nerelerdesin kaç gündür? Seni arıyoruz günlerdir, saatlerdir. Diyoruz Aytenciğimiz nereye kaçtı? Kendi kendimize triplere giriyoruz kendi kendimize.
Dertleri arıyorum. altmış. Bot falan basmadın değil mi? Bir ay bir ay bir ay. Bot basmışsın. Başka olamaz onun. Niye bot basıyorsun? Musa senin hesabına ne oldu? Niye oyun ghost oldun? Öyle açacağına sade bir isim olsan kendin. Herkesin yaptığı şey bulma. Boş ver. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ay T C bir şeyler olmuş. Ne oldu kız? Neyi söyleyecektin? Ben bir şey mi kaçırdım? Başlar da güzel olur. Burak abinin Discord sunucusuna katıldım. Buraya kadar mükemmel. Fakat bu bir şey yazacaktım. Kimse cevap vermiyor. Cevap vermeyince de zoruma giderler ama bana da kötü davranıyorlar ve dışlıyorlar. Bize en iyisi kendimize ait bir Discord sunucusu açalım. Discord'da takılalım kendimize. Ne diyorsunuz? Mustafa. Yapalım mı öyle bir şey? Kendimize ait bir Discord sunucusu açalım mı? Kafamıza göre takılırız. Herkes olur, yabancılık olmaz. Ben neden Discord açtım? Baktım baktım. dokuz gün mü kaldı? Ben Ayten'in yirmi altı gün kaldı dediğini hatırlıyorum. Ha şey söyleyecektin okulların açılmasını. Bak onu yaparsan YouTube onu algılar. Şey Arda. Bir günde elli abone kasmazsın. Bir günde kendine elli abone bot kasarsın. Gerek yok. Sesi mi düşük geliyor? Çünkü sessiz konuşuyorum. Bağırmıyorum. Bazen sessiz konuşmak iyidir. Birazcık şuradan. Aynı. Bakalım. Ha bundan mı gelmiş? Normaldir. Bakalım izleyelim. Bunu sen birinden mi aldın?
Güzeldi güzeldi. Tamam tamam, short diyorsun, bakmadım ben. Daha yeni baktım pardon. Sen gitmişsin onu almışsın kendini atmışsın. Olsa abi oradan bir oradan yazma canım hiç. Tek yerden yaz. Acaba Kerem'in yaşı kaç? Ah canım. Kerem daha zero. Kerem, sana bir şans daha veriyorum. Bir dahaki mesajın güzel olsun. Yoksa yirmi dört saat. Bak öyle yapacağını hesapların şifresini hep bir kağıda yaz. O kağıdı da en çok kullandığın yere koy. Veya sakla. Hoş geldin Meriç. Yaz. Benim için sıkıntı yok. Sen short diyorsun. Ben şu an video atmıyorum ki. Video atmaya başlasam tekrardan zirveye çıkarım ben aslında. Kerem ne yazmamış ki? Kerem ee, bana bir şey yapın demiş az önce. Bir dakika. Gençler, meyve alıp geliyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olmayanları keserim. Haberiniz olsun. Şu bıçağı görüyor musunuz? Abone olma- olmayanları bunu da kesiyorum.
Gençler chatte sıcı sıcı atmayın. Ha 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 atın. Çünkü eee, YouTube otomatik olarak bunu küfür olarak algılıyor ve banlıyor kendi kendine. Alsana. Epe. Ne yapacağız? İşte yine Brawl Stars. Anket başlat. B S hoş mıdır? Hoşe. Hoşe. Evet de baştan Brawl Stars'ı geçelim mi? Darari darari da pap pap. Nerede B S? Buradaymış. Olay ne olmuş? Gençler Kick'i arada bir geçelim mi? Ne diyorsunuz? Bir ara Kick'te bir yayın deneyelim mi? Orada da Valorant yaparız. Burada Brawl Stars, orada Valorant. Yapalım mı öyle bir şey?
Time for trouble.
Let's go. Yayından sonra oynuyorum. Bu, bu arada bu akşam kesin oynayacağım. Bu akşam izin değil mi ya? Bu akşam büyük ihtimalle sabaha kadar Brawl Stars. Haftaya da bu arada gece değil. Bizim diğer R T operatörü yıl ikide çıkmış. Ondan dolayı haftaya da gece vardiyası.
Hey, watch it! This is too. I want my mommy!
Es öldü. Savunun aslanlarım.
Brawn and beauty.
Yani sürekli öyle spam yapma, ben sevmiyorum. <laughs> Adam kendi ayağını şey yaptı.
Ow! I want my mommy!
Çok iyi çok iyi. Gir içeri gir içeri. Heh, yüklensin.
Watch out, here I come!
Hop. Çok tokat.
<laughs> Watch and learn. No way!
Kolaydı. Burada S çerez yazabiliyoruz mu acaba ya? <laughs> Aa öldüm. Ha neyse tamam, bizim adam içerisinde. Kazandık. Neden kick olması?
Watch and learn.
Yok ya hani şöyle. İşte ne bileyim şu an mesela Brawl Stars oynuyoruz. Akşam veya gündüz de şey yaparız. Gündüz B'si akşam Valo gibi düşün. Veya da sıkıldıkça ne bileyim geçeriz başka oyuna.
Super rare.
Ee, gece oynarım büyük ihtimalle. Gece var şey. Gece sakinim ya. Şimdi beylere başladım <laughs> Musa. Ardacığım bak yet, abone olun böyle olun falan filan da spam yapma kendi kendine bak. Bunu yapma, ben hoşlanmıyorum, sevmiyorum. Lütfen rica ediyorum senden. Tamam.
Time for trouble.
Musa sen biraz büyü, ben sana destek olacağım, merak etme.
Bullet storm!
Ben nasıl öldüm ya? Neyse bu da bize. Aleykümselam halan dedi. Hoş geldin.
This is too easy.
Ow! That hurt! I want my mommy!
Neyse giderek birisini öldürdüm zaten.
Time for trouble.
Hoş geldin Asel. iki bin arası bir şey ya. Çok da bir şey değil. iki dakika boş durdum.
Wow, so much hate!
Bir canım var, o da senin olsun yar.
Cheater!
Kaybettik ki. Son anda kazandık bu arada. doksan dokuza yüz yaptık. Aa, gençler bu yayın kısa sürecek bu arada.
Time!
Uzun sürmeyecek.
Too pretty for pain!
Açalım. Asel git gel yapıyoruz sürekli.
Time for trouble!
Arada üzüm yiyorum ama üzüm tadı biraz değişik. Manyak kendi kendine nereye vuruyor?
No way!
Biraz saklanayım. Sen gel bakayım buraya.
Hey, watch it!
Şerefsiz.
No way! I'm too pretty!
Al işte. Frank vursana ya. Seni ben niye yiyeyim? altı beta çıkmış ve ne düşünüyor diyorlar.
Watch out! Here I come!
Oynanır.
Oynanır, oynanır. Yok, konu nişan alması değil.
Watch out, here I come.
Konu nişan aldığın yerin mermisine gitmesi. Selam söyle, hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam.
Brawn and beauty.
Tezgah lan bu. Bizim chatte bir beyefendilik havası var ya. Herkes şey diyor. Beyli meyli konuşuyor.
Get out of my mom!
O neydi lan? Al chatte biraz kal oynarız.
Watch out, here I come. Brawn and beauty.
Oha üçlü buldum. Oha çok felaket vuruyor. Helal lan Yusuf'u. Biraz chatte kal. üç seviye yol sonra alalım seni.
No way! Cheater!
Adam beni felaket tokatlıyor. Girme girme, tek başına girme oraya.
Check out my guns! <laughs> Prime time, baby!
Açarım gelince. Gençler bu yayın kısa sürsün. Ben yavaştan bir kaçıyorum. Ee, ufak bir işim var. Bunu halledeyim, belki akşam açarım. Bir şey yaparız.
Yok, sadece Brawl Stars değil. Şu an sadece Brawl Stars oynamak için Brawl Stars yapıyorum. E, konu daha çok abone kasmak. Mantık o. O Onur'un da yayın açık. Canlı yayın nasıl yapıyor ya? YouTube canlı yayın baskın nasıl yapılır? Bilen var mı? Ronaldo yaş kaç? Ki izleyicileri başka yayına atma. Bu nasıl yapılıyor ya? Bilen var mı? Ya da yapılabiliyor mu? Gençler ben çıkıyorum. Ee, bizim Onur'un yayını var. B S seviyorsanız B S'ye gidebilirsiniz onun için. Benden de bir selam söylersiniz.
Kardeş ilk olmayı bu kadar büyütmeyiniz.
Adamın dibidir. Seversiniz bak. Kraldır kendisi. Seviliyor.
Elmas kapmaca başlattım. Savaş topu değil de.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Neyse.